Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenaze namazlarında cenazeyi kıldıran kişi namaz kılacaklara dönüyor. Nasıl bilirdiniz bu kişiyi soruyor. Doğal olarak da oradakiler iyi bilirdik diyorlar. Bunun dini ağırlığı nedir diye soru soruluyor. Bir kere şunu bilmemiz lazım. Orada namaz kılanların nasıl bildikleri çok önemlidir. Kendileri iyi olan insanlar bir cenaze hakkında samimi bir şekilde, oradaki duygusallıktan dolayı değil, samimi bir şekilde iyi bilirdik. Samimi bir mümindi. Bizimle kötü bir ilişkisi yoktu. Zulmetmezdi. İbadet ederdi manasında iyi bilirdik diyorlarsa bu referans Allah katında değerlidir. Velev ki günahkar bir insan için söylenmiş olsun. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin farklı hadisi şeriflerinden anlaşılıyor ki Müslümanın cenazesi kılınırken veya o ölümden sonraki atmosferde müminlerin, mesela 40 müminin, 100 müminin, bu mümini iyi bilirdik biz diye samimi bir şehadette bulunmaları, o mümin hakkında oturup bir mevlüt töreni yapmaktan çok çok daha değerli Allah katında. Müminlerin bir mümin hakkında hüsnü şehadette bulunması dinimizin muteber gördüğü belgelerdendir. Bunu herkes orada iyi dediği için iyi demek, kötü desen başın belaya girer, bari ben de iyiyim demek şeklinde sulandırdığımız zaman bir kıymeti olmayacağı, adet olsun diye yapıldığı zaman faydası olmayacağı besbelli bir şey. Ama cenaze günü bu mümini iyi bilirdik sözü Allah katında değerlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.